Evet, merhabalar tekrar. Bugün kumaşlarım yeni geldi. Diğer kumaştan yeni kumaşlarım geldi. Diğer kumaşa çok teşekkür ederim. Bana bu güzel kumaşları verdikleri için. Bunu hep birlikte açmak istiyorum. Kumaş sevenleri buraya davet ediyorum. Kumaş sevenlerle birlikte bu kumaş paketini açacağım. Çok heyecanlıyım. Buradan gördüğüm kadarıyla bir adet gri pul payet kumaşı var. Puantiyeli açık mavi kumaş var. Çiçekli viskon var. Bakacağım hep beraber, açalım şimdi. Harika kumaş. Çok güzel bir viskon kumaş. Gömlek de yapabileceğim bir kumaş. İnce. Bu da yine çok güzel bir dokuması olan kumaş. Gömlek, bluz, elbise yapabileceğim bir kumaş. Çok güzeller hepsi. Oo, şifon. Döküm döküm şifon. Harika kumaş. Desenli şifon. Bunlardan muhteşem bluz olur, muhteşem elbise olur. İçine astar dikilerek elbise olur. Yine siyah bir viskon kumaş. Yazlık. Yazlık. Yine tişört, bluz, Madonna yaka gömlek, Madonna yaka bluz olur bununla. Siyah bir viskon. Yine böyle desenli şifon. Bundan da çok güzel elbiseler olur. Astarlı çalışılırsa güzel elbiseler olur. Etek olur. Bluz olur, gömlek olur, her şey olur. Bu da krep sanırım. Krep kumaş.
Krep şifona yakın, şifona benziyor ama şifon kadar ince değil. Bu da yine iç gösterir ama buna astar dikilirse harika bir elbise, harika bir gömlek olursa zaten astara gerek yok. Puantiyeli bir viskon. Viskon bu. Döküm döküm. Biz buna kırsal kesimde, köylerde basma deriz. Çok güzel dökümlü bir basma. Viskon yani. Böyle bir pantolon olur, elbise olur, etek olur, bluz olur, her şey olur yine. Bu da pul payet ama püsküllü pul payet. Bundan ne olur derseniz bundan harika elbise olur. Bundan ceket olur. Çok da güzel ceket olur.